Tepki vermeyi bıraktığında dışarısı değil, sen kendi hayatının yönetmeni olursun. Dış dünyanın sesine verdiğin her tepki içeride bir yarayı işaret eder. Bir bakışla incinmek, bir sözle öfkelenmek, bir davranışa kırılmak. Bu etkilerle bilinçaltı kayıtların harekete geçer. Çoğu çocukluktan kalmadır. Anlaşılmayan, görülmeyen, onaylanmayan bir çocuk hala içeridedir. Hazreti Ali diyor ki, sen kendini küçük bir cisim sanırsın. Halbuki koca bir alem sende dürülmüştür. Ve bu aleme ulaşmak için önce dış etkilerin değil, iç rehberliğin sesine kulak vermek gerekir. Yani hakikate ulaşmak dışa değil, içe bakmayı gerektirir. Ama sen tepki vermemeyi seçtiğinde nefsin susar, zihnin durur ve kalbin konuşur. İşte o anda dışarıdan değil, içeriden yön bulmaya başlarsın. Ve unutma, kimse seni yalnızlıkla, terk etmekle korkutamaz ve tehdit edemez. Çünkü artık dışa verecek bir tepkin yoktur. Aradığın güç, huzur ve cevap tümüyle içeridedir. Bu muazzam bir özgürlüktür. Bu kendini sevmenin en üst noktasıdır. Bu susmak değil, esasen fark etmektir. Peki sen en son ne zaman sustun ama eksilmedin, tepki vermedin ama gücünden de hiçbir şey kaybetmedin?